Sihirli Günlük bölüm 1 başlasın. İyi seyirler. Ah, bugün yorucu bir gündü. Sihirli günlüğüme yazayım da sonra yatarım. Ay. Sihirli günlük benim Lale. Açıl, harika bir anım var, sana onu anlatacağım. Bak tacım da yanımda. Harika. Sevgili sihirli günlük, bugün harika geçti. Ben ve arkadaşlarım birlikte tiyatro konserine gelmiştik, yani tiyatroya. Hadi gel prenses. <clears throat> Efendim, size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Biz dans tiyatrosuna gelmiştik. Buyurun, bu da biletler. Tamam, geçebilirsiniz. Biletlerimiz yalnız biz arka orta sıralar almıştık. Yani ön sıraya değil, orta. Peki efendim. Boş geçebilirsiniz. Hadi gelin kızlar. Geldim. Ne? Nasıl? Burası 3 kişilik. Sadece 3 koltuk var. Bizim için mi ki? Sanmam. Açıkçası bayağı bir şaşırmıştım. Çünkü sadece 3 sandalye vardı. Hiçbir insan yoktu. Sadece biz oturacaktık. Değişik bir histi. Pekala kızlar, ne yapacağız şimdi? Görevliye mi haber versek? Bilmem. Belki de koltukları koymayı unutmuşlardır. Saçmalama prenses. Böyle bir şey olamaz. Aynen öyle, olamaz. Kızlar sakin olun, bakın biri geliyor. Evet, dans gösterimizin yeri burası. Buyurun, gelin. Hemen geliyorum. İşte geldim. Evet, bu yeni başvurdu. Yani başvurdu derken yeni çalışanımız sihirbaz Alex. Aa, merhabalar, merhabalar, merhaba. Evet, bugünkü dans gösterisini size o yapacak. Biz bir şey söylemek istiyorduk. Efendim, bunu sadece sihirbaza söylersiniz. Benim gitmem gerek. Beni de düşürmeseydiniz. <clears throat> Evet. Evet, burası dans yerimiz. Burada bir sürü kişi dans edecek. Öncelikle bunu size belirteyim. Bizim bir şey açıklamamız lazım. Yani bir şey söylememiz gerekiyor. Neden 3 tane koltuk var?
Buraya her zaman 3 kişi rezervasyon yaptırır. 3'ten fazla kişiyi almıyoruz. Peki ya neden? Çünkü bir sürü deney yapıyoruz. Ve burası genellikle aslında çocuklar için. Siz de sanırım çocuksunuz. Evet, biz neye benziyoruz? Yani 14 yaşındayız. Pekala, yani küçük çocuklar deney yapınca hemen atlıyorlar da o yüzden artık üçer üçer almaya başladık. Anladım. Biz de onu soracaktık. Pekala kızlar, oturalım mı bir yere? Oturalım. Pekala, ortayı ben kaparım. Öf ya, neyse ben de buraya geçeyim bari. Pekala, ben de buraya. Şimdiden gösterinin güzel gideceğini düşünüyordum. Çünkü gösterileri çok seviyorum. Evet, hepiniz gösterimize hoş geldiniz. İlk olarak burada bir sürü, yani 6 tane bebek minişimiz güzel dans edecek ve renkleri çok güzel. Daha sonracığıma ifinlim ifinlim öhöm öhöm. <clears throat> Daha sonra kelebek arkadaşımız size uçarak harika bir dans partisi yapacak. Ve sonra da deniz kabuklarıyla güzeller güzeli bir rock şarkısı söyleyecek. Evet, daha sonra da gösterimiz bitecek. Yalnız gösterilerimizin başlamasına şu anda 10 dakika var. 10 dakika içerisinde yiyecekler alabilirsiniz. Harika kızlar, bir şeyler alalım. Aynen, bence de. Beni dışlamayın. Dışlamıyoruz prenses, gel. Ay ne alsak ki? Efendim, yemekhanemiz şu taraflarda bir yerlerde. Öhüm öhüm. Yani bu taraflardaymış. Öhüm öhüm. Buradaymış. Heh, sonunda yani. Size buraya geldiğinizde gezdirmediler mi? Ay konuşamadım. Boş verin. Pekala, hadi gelin kızlar gidelim. Umarım güzel yiyecekler vardır. Merak etmeyin, ifinlim ifinlim ifinlim. Vay, güzel şeyler varmış. Aa, patates kızartması da var. <gasps> Ben patates kızartması istiyorum. Aa, patates kızartması mı? Tabii efendim, buyurun. Bir dakika. Bir yere gitmek gerekmişti de. Gitmem gerekmişti. Buyurun.
Ben de bunu istiyorum efendim. Yani miniş krekeri. Tabii efendim. Hemen doldurup gelelim. Doldurduk. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Ay ben ne alsam? <gasps> Şeker, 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 şeker. Pekala efendim. Ödeme kısmı o tarafta. Peki hadi kızlar. Ödemeye gidelim. Tamam. Tamam. Ah. Açıkçası yemekleri çok beğenmiştim. Yalan yok. Ay ödediğimize göre gidebiliriz. Aynen kızlar, hadi gelin. Başlamaya son 10, 9, hop hop hop. Ay'a gitmiyoruz. Sakin olun, sakin olun beyefendi. Evet, tamamdır. Şimdi gösterimizi yapalım. Gösteri bittikten sonra. Evet, teşekkür ederiz bebek minişlerde. Teşekkür ederiz. Siz de gelin çocuklar. Ay teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Her gün aynı gösteri oluyor galiba. Bilmiyorum. <clears throat> Teşekkür ederiz. Ay teşekkür ederiz. Ve Uğur Böceği. Yani Yonca Hanım demek istediniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz efendim. Gösterimiz bitmiştir. Ay yiyecekler de bitti. Hadi gelin artık kalkalım. Eve gidelim. Bu arada arkadaşlar ışığı yaktık. Yani bundan dolayı şey olmanıza gerek yok. İşte şaşırmanıza. İşte bu kadar. Ay, kapatabiliriz. Ay. Benim de artık yatma vaktim. Ay. Tacımı koyayım. Bunlar da düştü. Artık yatmam lazım benim de. Evet, videonun son hali. Dorororo.